Bolu Belediyesi ekipleri koronavirüs tehlikesine karşı S plakalı servis araçlarını dezenfekte etti. Her gün binlerce işçiyi fabrikalara taşıyan yaklaşık 350 araç kapsamlı olarak dezenfekte edildi. Bolu Belediyesi'nin yeni tip koronavirüs ile mücadelesi aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda hafta sonu Bolu Şoförler ve Otomobilciler Odası'ndan gelen talep doğrultusunda S plakalı servis araçları dezenfekte edildi. Bolu Belediyesi ilaçlama ekipleri her gün binlerce işçinin bindiği yaklaşık 350 servis aracını virüse karşı kapsamlı olarak dezenfekte etti. Dezenfekte çalışmalarını yerinde takip eden Bolu Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Orhan Fırat, Bolu Belediyesi'nin şoför esnafının her zaman yanında olduğunu söyledi.
Koronavirüs hakkında bir sürü sıkıntılarımız olmasına rağmen Bolu Belediyesi'nin desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. İlaçlamamızı yaptık. Bugün tahmini 300 civarında aracımızı ilaçlamasını yaptık ve yolcularımız güvenli araçlarımızı kullanabildiler.